Derslerinizi çekirdek eğitim programındaki yetkinliklerle ilişkilendirebilmek için ana sayfanızda size atanan dersler bölümünde ilgili dersin belirtge tablosunu incele ifadesine tıklayınız. Belirtge tablosunda en sol kısımda yer alan 3 çizgi işaretine tıklayarak ÇEP ile ilişkilendir ifadesine tıklayınız. Açılan ekranda ilişkilendir, tablodan seç, çekirdek yeterlilik listesi içerisinde uygun olan listeyi seçerek altında anahtar bölümünü ve son olarak açıklayıcı kısmında çekirdek eğitim programında yer alan yetkinlikler listelenmiş olacaktır. Burada uygun olan yetkinliği seçerek sağ kısmında çaprazlama ağırlık alanında kaç oranında karşılıyor ise o oranı seçerek ekle ifadesine tıklayınız. İlişkilendirmiş olduğunuz kısımları ilişkilendirilmişler bölümüne tıklayarak görüntüleyebilirsiniz. Bir dersi birden fazla çekirdek eğitim programında yer alan yetkinlikle ilişkilendirebilirsiniz.